Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekizinci günden zombi salgının sekizinci günü dördüncü bölüm ya da üçüncü bölüm olması lazım. Hatırlamıyorum. Şunu şöyle bir çıkartalım. En son şurada bir araba görmüştük. Ona bakmıştık. Yolda gördüğümüz tabelalarla doğru ilerliyorduk. Gördüğünüz gibi dünyanın yeryüzü mutasyona girmeye, mutasyona, e, mutasyon olmaya başladı. O yüzden yeryüzünde çok durmuyorum. En son işte bir iki bir şeyler görmüştük. İki tane köy görmüştük. Bunlardan güzel bir seviyede yemek toplamıştık. Bakalım o işaretlerden bir daha var mı? Ee, hiç işaret yok gibi gözüküyor. Şu ne? Ağaç. Ee, sanırım o işaretler bitti gibi mi gidiyor? Şuradan dümdüz devam edebiliriz. Dün gece çok zorlu geçmişti. Yani bayağı zorlu. Bunda iki yüz mermi varken bak bunun mermisi aniden niye azalıyor, sekizden bire geçiyor anlamadım. Up. Tahminimce gece yarısı öleceğim çünkü uyuyorsam evi kaybederim. Evi kaybedersem biter her şey. Tüm eşyalarım evde ama burası neresi? Karşı taraf. Nasıl bir oluşum ya? Aa, tamamen suda değilim ama nefesim gidiyor. Hah. Ha, mermileri boşaltabiliyoruz. Bu nasıl bir oluşum hiç fikrim yok.
Ve şimdi kendimi öldüreceğim yani. Yapacak başka bir seçeneğim yok. Çünkü eve gitmem lazım acilen. Ee, kusura bakmayın yaptığım için. Yok, bu değil. Bize şu anda yedi altmış iki lazım. Hı. üç tane barut ve üç tane şey lazım. Öncelikle uyuyalım. bin dokuza geçtik. En son A K yapmıştık hatırladığınız gibi. Son bölümde. Son bölümde bayağı bir eşya bulmuştuk güzel bir şekilde. Şu anda ihtiyacımız olan çoğu şeyden biri de barut. Çok ihtiyacımız var fakat çok zor bulunuyor. Silahlar için. Şimdi çıkıp e, Creeper avlamaya çalışacağız. Bakayım kalkanımı almışım da. Şu anlık zaten yemeğim de var. Bakayım bilmediğim bir yerden zombi gelirse diye bakıyorum bu arada. Güneş tamamen doğmadan ya Creeper'lar yok olabiliyor sanırım. Şu alık olanı var ya, beni her seferinde korkutuyor. Şu anda çok fazla Creeper'a ihtiyacım var ya. Creeper istemesem bulurum. İstedi şu anda lazım ve bulamıyorum. Hayır, madene girsem beni zombiler yamultur. Bir de yağmur başladı ya. Aha.
Alamadım. Hemen bir değişiklik yapacağım. Ben neyi değiştirecektim ya? Onu da unuttum. Ya neyi değiştireceğimi unuttum. Niye barut çıkmadı ya yine? Hı hı. Önce bir şunları almam lazım. Yes, iki barutum oldu. Şunu önce bir...
Abi. Neyse. Mermim bayağı azaldı bu arada ya. Çok azaldı. Şu A K'ye bir mermi yapayım. Tüm dertlerden kurtulacağım. Şimdi tamam. Bunu dışarı çıkıp bir şeylerin üstünde test edeceğim. Etrafta hiç zombi mombi yok mu ya? Yokmuş. Neyin üstünde deneyebilirim ki? Burada da hiçbir şey yok. Oh be, yağmur durdu diyecektim. Ben en iyisi evime gireyim.
Abi işte bu mermiyi çok hızlı atıyor ya. Böyle bir sıkıntısı var. Mermiyi o kadar hızlı atıyor ki mesela bakın en az iki mermi atıyor abi. Ve bu şu anda benim için o iki mermi çok büyük bir şey. Çünkü bir, bir, bir zombiyi öldürebilecek kadar hasar veriyor onun iki mermisi. Madene gideceğim ve barut için yine kasılmam gerekecek. Önce bu uyuyayım. Uyuyamıyorum ki. Ya da gidebilirim bence. De şu yağmur olmasaydı iyiydi. Hava kararmış gibi ama. Neyse şurayı kapatayım. O madene geri gideceğiz. Ve şu anda tek ihtiyacım olan barut. Barutum olduğu sürece hiç kimse beni yenemeyecek. Abi yarı mermim gitti şu an.
Neyse ama güzel sayıda da şey çıktı. Ee, ismini unuttum. Canımı doldurayım. Ee, demin gördüğüm o zombi sanırım e, en güçlülerindendi. Abi. Hayır. Abi hayır. Kaç tane?
Uredem. Ekran O G C two halves, Medan Okuyaku, Sobit. Uredem. Ekran O G C two halves. Oksik Mek Isen, Gunsmith Table. Oksik Mek Is, Tasu. Medan Okuyaku, Kopali.
Ben kapatayım. Ya da diğerinden mi yapsam ya? kırk beş otuz tane veriyor. otuz beş tane veriyor. Şundan şundan yaptım biraz. Zaten bundan hiç mermim kalmadı şu an. Neyse abi. üç tane var, burada yok. Varsa şeyim yapabiliyorum. Herhangi bir ısıtıcım. Malzeme yani. Bu silahın tek kötü yanı taraması. Yağmur hala yağıyor. Ve zombiler artık çok hızlandı. Hemen şuradan kırk beş minut. Bir tane daha aldım. Ve şu anda yüz yirmi altı mermim oldu. Bu da güzel bir sayıya tekabül ediyor. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyorum. Çünkü şeye bakacağım. G modda ismini unuttum. Ee, nasıl yapılacağına bakacağım. Dürbündür şeydir. Onlara bakacağım. Ee, iyi günler.